Arkadaşlar merhaba. Geçen videomuzda ışığın kırılması konusuna giriş yapmıştık. Işığın kırılması ile ilgili beş tane kuralımız vardı ve biz bu beş kuralın ikisini işledik. Bu dersimizde geriye kalan üç kuralı da işleyerek ışığın kırılması konusunu bitirmiş olacağız inşallah. Evet, ışığın kırılması konusuna devam ediyoruz. İki tane kuralı bitirmiştik. Şu an üçüncü kuralımıza geçiyoruz. Işığın kırılmasıyla ilgili. Üçüncü kuralımız, aslında bu üçüncü kuralımız üç maddeden oluşuyor. Ee, ilkine A diyelim. A. Biliyorsunuz ikinci kuralımız az yoğun ortamdan çok yoğun ortama ışığın nasıl e, geçeceği ile ilgiliydi. Bu üçüncü kuralımız ise çok yoğun ortamdan az yoğun ortama ışığın nasıl geçtiği ile ilgilidir. Üçüncü kuralımızın A kısmı şu şekilde. Çok yoğun ortamdan çok yoğun ortamdan az yoğun ortama az yoğun ortama, dikkat edin. Nereden nereye? Çok yoğundan az yoğun ortama. Yalnız şurada önemli bir bilgi var. Sınır açısından, bunun ne olduğunu sonradan açıklayacağım size. Sınır açısından küçük bir açıyla, küçük bir açıyla şartımız bu. Gelen ışın nasıl kırılır? Birinci ortama, yani o geldiği ortama geçmeden normalden uzaklaşarak, önemli, kırmızı kalemle yazıyorum. Uzaklaşarak kırılır. Ne demek bu? Şimdi şöyle iki tane ortam çizelim. Şu çizginin üstü bir ortam, altı ise ikinci ortam olsun. Biz birinci ortam ile ikinci ortamı ayıran sınıra biz ne yapıyorduk? Hayali bir çizgimiz vardı. Onun adı normaldi. Normal diyoruz.
Şu şekilde bir ışık geldiği zaman şurası su, şurası hava. Peki kimin daha çok yoğun, kimin daha az yoğun olduğunu nereden bileceğim? Bu parantez içerisinde size verilecek. Yani şurada size diyecek ki suyun yoğunluğu büyüktür havanın yoğunluğu. Bu parantez içerisinde size verilecek. Dolayısıyla su çok yoğun, buna çok diyelim. Hava ise az yoğundur. Eğer bir ışık çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçerse nasıl kırılır? Normalden uzaklaşarak kırılır. Şimdi bu tür sorularda biz ne yapıyorduk? İlk önce gelen ışığımızın sanki aynı ortamdaymış gibi dümdüz çizgisini noktalı bir şekilde çiziyorduk. Şu şekilde. Tabi aynı ortam olmadığı için ışık mutlaka dümdüz böyle geçmeyecek. Ne yapacak? Normalden uzaklaşacak. Normalden uzaklaşma buranın altı değil, yukarı. Normal şu olduğuna göre yaklaşmayacak, uzaklaşacak. Uzaklaşacak ama ne kadar uzaklaşacak? Yani şuraya gelmesi de uzaklaşmadır. Şuraya gelmesi de uzaklaşmadır. Şuraya gelmesi de uzaklaşmadır. Peki ne kadar uzaklaşacak? Kuralımız şu. Eğer sınır açısından küçük bir açıyla gelirse başkadır. Sınır açısıyla gelse başkadır. Sınır açısından büyük bir açıyla gelse başkadır. Ne demek bu? Size sınır açısının ne olduğunu parantez içerisinde yine verilecek. Nasıl ki yoğunluk verilmişse sınır açısını da verirler. Yani size derler ki sınır açısı sudan havaya ışık geçerken ki sınır açısı kırk sekiz derlerse kırk sekiz. Bu ne demek? Eğer şu gelen ışın kırk sekizden küçük, bakın sınır açısından küçük, sınır açımız kırk sekiz. Eğer kırk sekizden küçük bir açı ile gelse, şu gelme açımız diyelim ki otuz derece olsun. Bakın otuz kırk sekizden küçüktür. Sınır açısından küçük bir açıyla gelse ışığımız nasıl kırılacak? Şu şekilde ikinci ortama geçmeden. Bakın gelen ışın bir, özür dilerim birinci ortama geçmeden. Bakın şu ortama, bu birinci ortam, yani su ortamı birinci ortam, hava ortamı ikinci ortam. Birinci ortama geçmeden kırılır. Yani şu şekilde kırılmaz. Şu şekilde kırılacak.
Bu kuralı bir daha söyleyelim. Eğer ışığımız çok yoğun ortamdan az yoğun ortama gelirse, yani çok zengin, az fakir. Zengin fakirden uzaklaşacak. Evet, mutlaka bu ışık yukarı doğru gidecek, uzaklaşacak. Ama uzaklaşma miktarını bize belirleyen sınır açısıdır. Bize sınır açısının ne kadar olduğunu burada verirler. kırk sekiz demiş. Ama benim gelme açım kaç? otuz. Madem kırk sekizden küçüktür, yani sınır açısından küçük bir açıyla göndermişim bu ışığımı. Eğer sınır açısından küçükse nasıldır? Nasıl kırılır? Birinci ortama geçmeden kırılır. Şu şekilde normalden uzaklaşarak kırılır ama birinci ortama geçmez. Üçüncü kuralın ikinci kısmına geçiyoruz. Bu A'ydı. B'ye geçelim. B yine çok yoğun ortamdan az yoğun ortama sınır açısı değişecek bu sefer. Çok yoğun ortamdan çok yoğun ortamdan az yoğun ortama, yine çok yoğun ortamdan az yoğun ortama. Bakın bu sınır açısından küçük dedi. Bu direkt sınır açısıyla, yani sınır açısına eşit demek. Sınır açısıyla gelirse nasıl kırılır? Sınır açısıyla gelen ışığın nasıl kırılır? doksan derecelik bir açı yaparak, doksan derecelik bir açı yaparak kırılır. Ne demek bu? Hemen bunu da gösterelim. Yine bu bizim iki ortamı ayıran sınırımız olsun. Normalimizi çizelim. Yine sudan havaya gelsin. Suyun yoğunluğunun çok olduğunu parantez içerisinde size verirler. Su havadan daha fazla. O yüzden şuraya çok diyebilirsiniz. Şuraya da az diyebilirsiniz. Eğer ışık çoktan aza gelirse nasıl kırılır? Ancak sınır açısıyla gelirse. Sınır açısını size kaç verirler? Şuradan sınır açısını Parantez içerisinde size verirler. kırk sekiz demiş. Hemen gelme açıma bakıyorum. Kaçtır? kırk sekiz. Evet, burada iki kural var. Birincisi ışık eğer çoktan aza gelirse ve ikinci kuralımız eğer sınır açısına eşit kırk sekize kırk sekiz sınır açısına eşit bir açıyla gelse her zaman zaten çoktan aza normalden uzaklaşacak. Yani zengin fakirden uzaklaşacağı kesin. Biz burada uzaklaşma miktarını belirliyoruz sınır açısı sayesinde. Şimdi bu gelen ışının devamını kesikli çizgi şeklinde gösteriyoruz. Mutlaka uzaklaşacak. Ama uzaklaşma miktarı ne kadar? Az önceki soruda şuradaydı. Ama bu soruda burada olmayacak. Neden? Çünkü diğer soru sınır açısından küçük bir açıyla kırk sekizden küçük gelmişti. Bu kırk sekize eşit, yani direkt sınır açısına eşit bir açıyla gelse nasıl kırılır? Gelen ışın, dikkat edin. İki ortamın şu ayıran çizgiye paralel bir şekilde, yani normale dik doksan derecelik açı yaparak kırılır. Şu şekilde. İki ortamı yalayarak kırılır. Gelen ışın kırılır. Evet, çoktan aza normalden uzaklaştı. Evet, çoktan aza uzaklaştı ama uzaklaşma miktarına dikkat ederseniz birinci A kuralımızda şuraya doğru gelmişti kırılırken B kuralımızda biraz daha yukarı çıktı. Çünkü sınır açısına eşit bir açıyla geldi. Şimdi C kuralımıza geçiyoruz. Yine çoktan aza olacak. Değişen şey sınır açısıdır. Çok yoğun ortamdan çok yoğun ortamdan az yoğun ortama sınır açımız, bakın bu sınır açısından küçük. Bu sınır açısına eşit. Bu sınır açısından büyük. Sınır açısından büyük bir açıyla, sınır açısından büyük bir açıyla gelen ışın geldiği ortama geldiği ortama geri dönerek, yani birinci ortama geri dönüyor. Tekrar birinci ortama doğru gidiyor. Geldiği ortama geri dönerek, yani biz bu olaya da ne diyeceğiz? Tam yansıma. Tam yansıma. Bir ışın geldiği ortama geri gitmesi tam yansımadır. Geldiği ortama geri dönerek, yani tam yansıma yaparak kırılır.
İki ortamı ayıran sınırı çizelim. Normalimizi kesikli çizgi şeklinde gösterelim. Normal iki ortamı ayıran sınıra dik. Burası su. Şurası hava. Suyun havadan e, yoğunluğunun daha fazla olduğunu parantez içerisinde size verirler. Siz de hemen suyun yanına ne yazarsınız? Havaya göre çok, hava ise suya göre yoğunluğu azdır. Işığımızı gönderdik. Nasıl kırılacak? Bunun devamını kesikli çizgi şeklinde yazıyoruz. Mutlaka ışık yukarı doğru, yani şu normalden uzaklaşarak kırılacak. Ama kırılma miktarı ne kadardı? Şurada gelme açısına her zaman bakıyoruz. Tekrar bize sınır açısını vermek zorunda. Sınır açısı sudan havaya her zaman kırk sekiz diye verirler. Ve ben gelme açıma bakıyorum. Gelme açım altmış. Sınır açısından büyük, yani altmış. Madem kırk sekizden büyük, nasıl kırılacak? Işın geldiği ortama geri dönerek. Madem birinci ortam yani su ortamındadır, hava ortamına geçmeden şu şekilde kırılır. Ve bu kırılma açısı da yine altmış olacak. Geometriden belki matematikten hatırlarsınız. Burası altmış, burası da altmış derece olur. Yani ışığı sen sudan havaya gönderdin ama ışık havaya geçmiyor. Tekrar sudan suya doğru kırılıyor ki buna tam yansıma adı verilir. Evet. Tekrar e, konuyu bir toparlayacak olursak. Üçüncü kuralımız üç maddeden oluşuyor. Her üçü de çok yoğundan az yoğunadır. Çok yoğundan az yoğuna. Ama fark nedir? Her zaman çok yoğundan az yoğuna oldu mu mutlaka ışık normalden uzaklaşacak. Bakın hepsi yukarı doğru gidiyor. Yani normalden uzaklaşıyorlar. Ama kırılma miktarı ne derece olur? Onu sınır açısı belirler. Sınır açısı nedir? Sınır açısını size parantez içerisinde kaç derece olduğunu verirler. Burada sınır açısına kırk sekiz demiş. E peki gelme açım kaç? otuz. kırk sekizden küçüktür. Madem kırk sekizden küçük, eğer küçük olursa nasıldır? Birinci ortama, yani geldiği ortama ışık gitmeyecek. Geldi. Bakın ikinci ortama geçmeden şu şekilde kırıldı. Eğer sınır açısıyla gelirse, sınır açısı kırk sekiz, ben, benim gelme açım da kırk sekiz. O zaman ne olacak? İki ortamın birleştiği yer, yani doksan derecelik, normalle doksan derecelik bir açı yaparak kırılır.
Eğer ki sınır açısından büyük bir açıyla gelse kırk sekizdir sınır açım. Benim gelme açım altmış. Madem altmış derece ile geldi, o zaman tam yansımaya uğrar. Ne demek tam yansımaya? Yani ışık geldiği ortama geri dönecek. İkinci ortama geçmeyecek. Geldiği ortama geri döndü. Dikkat ederseniz çoktan aza gönderdiğim için bu ışıkların hepsi de normalden uzaklaştı. Uzaklaşma miktarını da bize sınır açısı belirliyor. Son olarak bir not yazdırıp bitirelim konumuzu. Notumuz şu, önemli. Gençler, ortamın yoğunluğuna göre ışığın hızı da değişebiliyor. Peki hangi ortamda, hangi yoğunluktaki ortamda ışık daha hızlıdır veya daha yavaştır? Şu şekilde ortamın yoğunluğu, ortamın yoğunluğu arttıkça ışığın hızı azalır. Bu önemli. Yoğunluk arttıkça hız azalır. Şöyle düşünün, iki tane sınıf düşünün. Aynı büyüklükte iki sınıf. Bir tanesinde yüz tane öğrenci olsun, bir tanesinde on tane öğrenci olsun. Şimdi yüz tane öğrenci bayağı kalabalık, yoğun bir sınıf. yüz tane öğrencinin arasından geçmek çok zordur. Oradan yavaş hareket edersin. Ama otuz, on kişilik sınıftaki on kişilik sınıfın arasından geçmek çok daha hızlı olur. Dolayısıyla yoğunluk fazla olduğu zaman o yüz tane öğrenciyi düşünün. Yoğunluk arttığı zaman oradan ışık geçemiyor. Hızı azalıyor. Ancak yoğunluk azsa, tanecikler azsa ışık çok daha hızlı ilerleyebiliyor. O yüzden sınavlarda bazen size yoğunluk vermezler. Ne yaparlar? Işığın hızını verirler. Hızını verdiği zaman yoğunluğun az veya çok olduğunu bilebiliriz. Yani size derler ki A ortamındaki ışığın hızı B ortamına göre daha azdır. Madem A ortamındaki ışığın hızı azdır, hızı azsa nedir? O zaman yoğunluğu çoktur. Buna çok dersin, diğerine az dersin. Hıza göre yoğunluğu belirleyebiliyoruz. Yoğunluk çoksa hız az olur. Evet, bununla ilgili birkaç soru çözelim konularımızla ilgili. Şuraya bakalım hızlı bir şekilde. Soruda diyor ki ışık ışınlarının izledikleri yollara bakarak ortamın yoğunluklarını karşılaştırınız. Ortamın yoğunluklarını karşılaştırınız. Bakın bir de ışık dümdüz ilerlemiş. Hiç kırılmaya uğramamış. Kırılmaya uğramıyorsa bu iki ortam aynı ortam. Aynı ortam olunca da yoğunlukları aynı. Dolayısıyla yoğunluk da aynı olunca ışığın hızları da aynıdır.
Ortamın gerçi yoğunluklarını belirleyeceğiz. Buradaki yoğunluk aynı. Yani A'nın yoğunluğu eşittir B'nin yoğunluğuna. Çünkü ışık dümdüz ilerlemiş. Buraya bakalım. Işık gelmiş ve ne olmuş? Normal bu. Normale yaklaşmamış. Normalden uzaklaşmış. Az önceki konumuzda olduğu gibi eğer normalden uzaklaşıyorsa nereden nereye geliyor? Çoktan aza geliyor. Az önceki üçüncü maddemizde A, B, C'de hepsi çoktan aza geliyordu. Yani burası çok, burası az. Zengin fakirden uzaklaşıyor. Dolayısıyla kimin yoğunluğu daha fazla? C büyüktür D. Buraya baktığımız zaman, üçüncü sorumuza baktığımız zaman ışık Y'den X'e doğru, Y'den X'e doğru geliyor. Ve bakın bu normale yaklaşmamış. Normalden uzaklaşmış. Madem normalden uzaklaştığına göre o zaman burası nedir? Çok, burası az. Çoktan aza. Kim daha çok? Y daha büyüktür. O yüzden Y büyüktür X burada diyeceğiz. Buraya baktığımız zaman ışık L'den K'ya gelmiş. Işık gelmiş ve bakın dikkat edin, normal bu. Normale yaklaşarak kırılmış. Madem normale yaklaşarak kırıldı, o zaman ışık azdan çoğa gelmiş. Burası az. Daha önceki dersimizdeki e, ikinci kuraldır bu. Azdan çoğa, yani fakir zengine yaklaşmış. Kim daha çoktur burada? K daha çoktur. K büyüktür L. Şuradaki K daha çoktur. Bu soruya bakalım. Bakın ışık M'den N'ye gelmiş. M'den gelmiş. Bakın ışığın devamı bu. Normale yaklaşmamış. Uzaklaşmış. Madem uzaklaşmış, bu bizim üçüncü kuralımızdır. Madem uzaklaşmış, ışık nereden nereye geliyor? Çoktan aza. Zengin fakirden bakın uzaklaşmış. Kim daha çok? M daha çok. M büyüktür N. Buraya bakalım. L'den P'ye ışık gönderilmiş. Okun ucuna bakalım. Buradan gönderilmiş. Ve bakın burası normal. Normale ne yapmış? Yaklaşmış. Madem normale yaklaşmış, ikinci kuralımızı hatırlayın diğer videomuzda. Madem normale yaklaşmış, ışık nereden nereye geçiyor? Işık gençler azdan çoğa geçiyordu. Yani fakir zengine bakın yaklaşmış. O zaman burada burası çok, burası az. Çok olan P'dir. P büyüktür. Burası da L. L. Şuraya bakalım. Işık şuradan gelmiş ve bakın şu şekilde kırılmış. Burası normalimizdir. Işık ne yapmış? Normale doğru gelmiş. Madem normale doğru gelerek kırılmış, bizim ikinci kuralımız geçen video. O yüzden ışık çoktan aza gelmiş. Zengin fakire Özür dilerim. Şurası az. Şurası çok. Evet. Fakir zengine yaklaşmış. Burada çok olan şu F kısmıdır. F büyüktür E. Burası E. Görünmüyorsa eğer burası E, burası F. Madem yaklaşmış, burası azdır, burası çoktur. Buraya bakalım, ışık dümdüz gitmiş. Demek ki aynı yoğunluk. Z ve T, burası Z, burası T, yoğunlukları aynıdır. Buraya bakalım, ışık nereden gelmiş? Şu ışığın geldiği yeri şu şekilde gösterelim. Işık şuradan gelmiş ve şu şekilde kırılmış. Bakın devamına bakın. Tırtıklı kısım bu normaldir. Normale yaklaşmamış. Uzaklaşmış. Madem normalden uzaklaşmış, ışık nereden nereye gidiyor? Azdan, e, çoktan aza doğru. Çoktan aza doğru. Zengin fakirden uzaklaşmış. Demek ki kim daha çok? Burası S'dir. Burası V'dir. V daha çok. V büyüktür S. Evet arkadaşlar, böyleki dersimizin sonuna geldik. Sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık.